Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kara nakışlıların beslemiş olduğu yavru maalesef bak kaçtı şurada. Daha önce hiç gitmedi oraya. Bölüğün salımını yapacağım. İnşallah düşürürüz onu geri. Hadi bakalım. Kuşlar da kalkarsa o da kalkar. Al geldi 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 geldi. Gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan, düşme lan, düştü. Düştü. Al gel. Tamam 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 geldi. Aferin. Aferin. Bölük olmasa sıkıntıydı ha. İndirmemiz çok sıkıntıydı harbiden. Ama bölüğün olması işte böyle yerlerde çok avantaj. Yo, çok güzel bir şey oldu arkadaşlar bugün. Çok güzel bir şey oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok güzel bir yavru bu. Bu yavru postalar, küçük mavi yavru postalar. Çık oradan. Çık. Ay. Çok yaramazlar ya. Böyle bir şey olamaz. Bu yavru postalar arkadaşlar bugün çatı, bugün sabah çatıya çıktılar. Dolandılar, sonra tekrardan geldiler. Bu ikinci salımım onları. İkinci salımım olduğu halde harbiden damarlı kuşlar. E, gittiler çatıya, turladılar. Ondan sonra tekrardan bir baktım indirir. Allah Allah, şaşırdım kaldım. Yani daha önce onları e, bir kere dışarıya çıkardım küçüklükte. Bir gel oluşum sen. Ben seni yakalayayım. Seni yerine koyayım. Senin de artık bunların arasında takılman lazım da. Erkekler seni yakalar diye şey yapmıyorum. Yoksa seni de buraya koyacaktım. Yani e, tuhaf. Demek ki kuşlar damarlı arkadaşlar. Bak bu yavru da mesela gitti. Nerede o postalar? Ha bu. İki gün, üç gün sonra tekrardan geri dönmesi gerçekten beni çok şaşırttı. Annem yere yem atmayı çok seviyor arkadaşlar. Ondan sonra fareler bize dadanıyor. O diyor ben kendi hayrımı yapayım diyor. Onun peşinde. Ama fareler de sonradan bizi bol bol yiyorlar. Şu bölüğün arasında olan yumurtalara bakacağım. Ha bak bu kırılmış. Geçmiş olsun. Bu kara kızın hakkı. Yapacak bir şey yok. Şurada dursun bakalım. Bakacağım şuraya bak. Burada iki tane var. Bu ikisi dolu belli. Bak burada limoni oturuyor. Kimle eşleşmiş bilmiyorum. Burada bir yumurta var. Şurada bir yumurta var. Böyle temizlememenin peşindeyim de. Temizlersem biliyorum hastalık bizi kapacak. O yüzden şu an korkuyorum arkadaşlar. Aslında hiç temizlememenin peşindeyim. Dilleri üç dört kişi talip oldu arkadaşlar. Ama yani şu an yaz olduğundan dolayı düşük rakamlar geliyor. Ben de kıyamıyorum kuşlara. Yanlış anlamayın. Çok emek vermişim.
Yani yoksa gereken rakamlar gelse haklarını verseler kesinlikle kuşları göndereceğim. Ama haklarını vermedikleri için ben de uyuz oluyorum, vermiyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. Yoksa mevzu kuş değil. Hediye ederiz ama değeri gelmezse vermeyiz. Kimse kusura bakmasın. Kuşlar çok güzel çünkü. Fitiller güzel, kara nakışlar yine öyle güzel. Yani o yakaladığım mavi müsevet olsun, kara şimşek olsun. E, kötü kuş yok aralarında. Kötü kuş olsa diyeceğim kötü kuş var aralarında. Ama kötü kuş yok. Şimdi kimse de kalkıp ölü fiyatına bizden kuş istemesin arkadaşlar. Yani hiç kusura bakmayın. Yani kendim beslerim ama o fiyatlara vermem. Açık ve net konuşayım. Hakkını versinler, alsınlar abi. Açık ve net. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani benim gayem o on taneyi çıkarıp yavru postaları oraya geçişini yaptırmaktı. Ee, en azından bir hafta orada alıştırma süreci olacaktı. O kuşları alacak, alışacaklardı ve artık yavaş yavaş kanatlarını açacaktım. Çünkü geç kaldık biz postalarda gerçekten. Yavrularda geç kaldık ilk ağız yavruların. Biz bak ikinci ağızlar bak kendiliğinden etrafı öğrenmeye başladılar. Çatıya çıkıp gidip geliyorlar. Onlar kanatları açık. Yani benim gayem hepsinin bir arada bir, bir öğrenmeleri. Bak buradaki yavrular da mesela çözdü artık buraları. Ama bu beşli çete, bu beşli çete maalesef e, buradaki kuşların gitmesini bekliyor arkadaşlar. Buradaki kuşlar geçtikten sonra hemen buraya geçiş yapacaklar. Postaların, yavruların hepsi buraya geçiş yapacak postalar. Ve yavaş yavaş artık bölükle beraber çatıya çıkmaya başlayacak. O zaman da bol bol güzel hava videoları çekerdik. Hallederiz, sıkıntı yok. Gider. Hiç acelesi yok arkadaşlar. Göndeririz. Hakkı geldiği dakika göndeririz. Zaten hakkını verdikleri ben şey yapmıyorum, tutmuyorum. Direkt gönderiyorum. O ardizoları, alttaki ardizoları göndereceğim. Biri istedi, e, geleyim alayım falan filan yaptı. Ben de dedim ki, e, hatta birisi istemişti, önceden istemişti. Aldı da bak kuşları aldı. Sonra bak affedersin yanlış anlamasın ama eğer bu videoda izliyorsa yanlış yaptı arkadaşlar. Yani ben onun için onun esnasında o, o kuşları talip olduktan sonra çok kişi istedi onları, ben vermedim. Hepsini de geri teptim. Ama böyle işte mani oluyorlar. Sebep oluyorlar. Yoksa o ardizolar şimdi çoktan gitmişti. Yeni sahipleriyle buluşmuştu. Onun yüzünden öyle oldu. Kaç kişi istedi onlar? Kaç kişi istedi? Hakkını da verdiler. Ama biz ne dedik? Biz dedik ki vermişiz kuşları, sahiplendirmişiz. Adam bize döneklik yaptı ya. Ayıp etti vallahi. Harbi ayıp etti. Ama vereceğim onları da artık e, ilana koyacağım. Onları da göndereceğim arkadaşlar.
Dediğim gibi hakkını veren oldu mu kuşların veriyorum arkadaşlar. Kırmıyorum kimseyi. Kimseyi de üzmüyorum. Ama bizi üzüyorlar. Biz de kimsenin bizi üzmesine izin vermeyiz. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Toprak yiyorlar ha burada bak, görüyor musun? Ya burada toprağın olması çok iyi bir şey. Mineral takviyelerini falan bu kırmızı toprak var arkadaşlar. Buradan alıyorlar. Gerçi bizim gri taşımız da var. Yine atıyorum önlerine ama. Yani ne olur ne olmaz. Takviyelerini de oradan gidersinler. Şam'ı dişiyi buraya aldım. Bölüğün arasına aldım. O da dursun burada bir süre. Çok yumurtladı. Sonra ben onu yine çite atarım. Gayem bu erkekle çite atmak onu. İkisi çok yakışıyor birbirine çünkü. Sen zaten sürekli oraya gitmenin planlarını yap. Şimdi postalar çıktı mı buradan iki eşhane boşalacak. Çite atacağım, buradan çite atacağım kuşlar da var. Oradan mesela aransların bir çiftini ben buraya çekeceğim geri. O yavruyla o bak kor yapıyorlar. Bu ikisini ben buraya çekeceğim. Aransları çoğaltacağım arkadaşlar. Aranslar toplu böyle bir yirmi tane olsun. Bir on tanesini sahiplendireceğim. on tane yine kendi elimde bırakacağım. Nasıl artık üretimi çözdük. Üretebiliyoruz çok şükür. Sıkıntı yok. Allah yardım ediyor. Oluyor. Ufak tefek bir şeyler. Ya zamanla her şey olur olur. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Zaman her şeyin ilacıdır. Problem değil. Postalar adapte oldu artık. Bak. Görüyor musun? Bak kanatlarını manatlarını açtılar artık. Adapte oldu. Onlar en kısa sürede gökyüzüyle buluşturacağız Allah'ın izniyle. He? Sıkıntı yok da da vereceğiz. Bir temizlesinler. Yine vereceğim onları. Yem var. Yemde sıkıntı yok. Yem her zaman var çok şükür. Allah veriyor. Bizi mahcup etmiyor. Çok şükür. Ne mi lan? Eşek sıpası. Babanı gönderiyorum ama seni göndermiyorum. Görüyor musun? <laughs> Eşek herif. Beyaz şimdi gitmiş ballı ile yaz, ballıya yazılıyor, görüyor musun? Ya bu şu Mardinleri böyle bir ayırsaydım, bunların arasından çıkarsaydım. Mardinlerin böyle kendine ait bir yeri olsaydı çok daha şahane bir şey olacaktı da işte. Bakalım Allah büyüktür. İlla ki olacak. Bu da olacak.
Yer üstünde yeşil yaprak. Bak bu, bu tipler niye böyle yapıyor ben çözemedim arkadaşlar. Tipler hep böyle, huyları böyle. Yumurtluyorlar. Sonra canları istediğime oturuyorlar. Yavru büyümeden yumurtaya oturmuyorlar. Böyle bir huya sahipler bu tipler. Ama Allah var. Altlarından çıkan yavrular gerçek, gerçekten muazzam. Aslan parçalarım üçüncü ağız yavruları çıktı çok şükür. İnşallah kazasız belasız büyürler. Kesin bu sefer çakmaklılar. Öyle gözüküyor. Bunları büyük ihtimalle eğer bozukluk olmazsa bunlarda kanatlarda falan bu yavruları ben damızlığa çekeceğim arkadaşlar. Sarılar. Bir çift daha sarı yapacağım. Şimdi alanın yavrularının büyümesini bekliyorum. Alanın yavruları büyüsün. Büyüyorlar zaten. Fazla bir şey kalmamış. Çok da güzel yavrular vermişler. Bunlar büyüsün. Bunlardan da bir çift alacağım. Çünkü artık ekeleşmeye başladı diş. Onlardan da bir çift alacağız inşallah. Çarkçılı taliplisi çok. İsteklisi çok. Sürekli çarkçılı istiyorlar. Çarkçılı yetiştiremiyorum. O kadar söyleyeyim. Vallahi çarkçılı yetiştiremiyorum arkadaşlar. Bak büyük ihtimalle bugün yarın o karalar gidecek. Görürsünüz. Bugün yarın onlar gider. Çünkü çok kişi soruyor onları zaten. Bak. Şekeri postayı görüyor musun? Hemen oraya buraya çıkmaya başlamışlar. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.